Koronavirüs hayatımıza 2019 yılının son gününde girdi. Tüm dünya 2020'ye koronavirüs şokuyla uyandı. Her gün artan vakalar, yükselen ölüm sayıları insanları tedbir almaya zorladı.
Tarihler 11 Mart 2020'yi gösterdiğinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kameranın karşısına çıktı. Üzücü ama korkutucu olmayan o haberi açıkladı.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Bugün ise tarihler 11 Mart 2022. Türkiye'deki ilk vakanın ardından tam 2 yıl geçti. Biz de soracağız bakalım vatandaşlara bu 2 yıllık süreçte neler yaşadılar.
Kolay atlatılmadı. Yani devamlı tedbirlerimizi de aldık, aşılarımızı da olduk. Aşıları aldığımız halde de koronavirüse yakalandık. Yani hala yaşantımız alt üst oldu. Yani kolay kolay da geçeceğe de benzemiyor. Gerçekten çok zor oldu. Ben biraz bulmaca çözmesini de seviyorum. Sudoku, bulmaca çözerek bir şekilde evde kapalı kalarak atlattık.
Şimdi ben lise 12. sınıf öğrencisiyim. O zaman 10. sınıftaydım tabii. İşte okullar tatil edilmişti. İşte sokağa çıkma yasakları. Önce 20 yaş altı yasağı da geldi hatta. Biz aylarca evden çıkamadık.
Oldu, 3 ay boyunca 85-86 kiloydum. 93 kiloya çıktım. Sonradan diyetisyene gittim derken şimdi 75 kiloyum, gayet sağlıklıyım.
Oldu yasaklarda işte içerilerde. Benim bahçem vardı. Benim bahçeme kaçtım, rahatladım. İçerilerde kapalı durduk. Ev işleriyle, çocuklarla, torunlarla okullara gidemediler. Onlarla meşgul olduk durduk. Biraz zor oldu ama başardık.
30 Aralık 2020 tarihinde ilk parti koronavirüs aşıları hava yoluyla Türkiye'ye getirildi. Aşının gelmesiyle insanların aşıya olan güveni her geçen gün daha da arttı.
Mutlaka olunmalı. İlimin, bilimin dediğini uyacağız. Kurallara uyacağız.
3 doz oldum. Şimdi dün baktık gene arkadaşlar, günde olmamış. 4. olacağız eğer olursa.
Çin aşısına pek o kadar şeyimiz olmadı ama yaşım itibariyle 2 kere Çin aşısı oldum. 2 de BioNTech oldum. Aşı olun deniyorsa tıbba bu kadar tahsili kişilere, bu kadar elit kişilere inanmamız gerekiyor, olmamız da gerekiyor.
Yeni yılla birlikte yani 2022 yılında yerli ve milli aşımız Turkovac kullanım onayı aldı. Yerli aşının çıkmasıyla birlikte ülkede Turkovac en çok tercih edilen aşılardan biri oldu. Manisalı vatandaşlar da Turkovac'a güvendiklerini belirtti.
Ben Türk doktorlarına Atatürk'ün dediği gibi çok güveniyorum. Belki en kısa sürede bir BioNTech, bir Çin aşısından daha başarılı olacağına da inanıyorum.
Ben BioNTech yaptırdım. Üçünü de. Denemedim, duydum ismini ama herhalde bu aşılar gibi o da koruyucu bir aşı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise pandemi döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. Her gün yayınladığı grafiklerle vatandaşları günlük vaka konusunda bilgilendirdi. Bu durum Bakan Koca'yı özellikle sosyal medyada en çok takip edilen isimlerden biri yaptı.
Fahrettin Koca adını duymuştum galiba ama hani kendisi şahsını pek bilmiyordum. Tabii zaten koronavirüs de tüm ülke ünlendi. Yani sosyal medyada takipçisi en yüksek siyasetçilerden biri oldu zaten galiba.